bir, iki, üç diye mi hocam?
Yes.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın.
Efe'cim gözlükleriyle yakıyor bu bulutlu İzmir gününde.
Evet, neden gözlük taktığımı ben de bilmiyorum <laughs> gerçekten. Ama evden çıkarken hafif bir güneş vardı.
Ona mı aldandın?
O, onu aldım.
Ona aldandım. Şu an gece gibi gidiyoruz, çok güzel.
Şu an gökyüzünü gösteremiyoruz ama ufak bir güneş işte büyük bir mucize arkadaşlar. Yani şu andaki <laughs> bulutlarda bunu görmek de. Of.
Ne yapıyorsun?
İyi ya. Şey diyeceğim. Dün sosyal medyada bir video belki yani görmüşsünüzdür.
Ne?
Bir tane
Deepfake mi?
<laughs> Deepfake mi?
ne? Ya bir tane kadın var ya, belki denk gelmiştir. Bundan yirmi sene önce doktor bulamıyormuş eşiyle beraber.
Ha.
Bir yirmi beş sene önce hatırlamazsınız siz. Doktor beni azarladı. Hadi dedi, yürü dedi, git fakültede uğraş dedi. Böyle bir muamele görüyorduk.
Evet. Bence o deepfake bu arada yani.
Ee, <laughs>
Öyle olmasını umut ediyorum yani.
yani evet, Umut o da. Şu anda ise doktor dövüyormuş.
Şu an biz doktor dövüyoruz. Şu an doktorları beğenmiyoruz, doktor dövüyoruz. O rahatlığı. Da bunun ötesi ötesi.
İzledin mi videoyu?
E, izledim abi.
Ben de izledim bu arada.
İzledin değil mi?
Evet.
Aynen.
Ha, süper. Ya şeyi düşündüm. Hani e, buraya geliyorlar ya yurt dışından, işte kurul düzenimiz var.
Hı hı.
E, işte o yüzden gelmiyoruz falan muhabbeti.
Hı.
İşte mesela bu kadın da yurt dışına gidemez. Burada kurul düzeni var çünkü. Burada doktor dövüyor. Düşünsene ya, başka ülke gidecek.
Evet.
Bundan yirmi sene geride. Hani doktor yok, bir şey yok. Şey yani oraya gitmesi biraz şey. Burada rahat rahatı var kadının yani.
Yani bilmiyorum. Çok çok da şey yapmak istemiyorum aslında. Yani ne diyebilirsin ki abi böyle bir şey ne, ne denilebilir ki? Ama
Bu arada şey olduğunda abi e, yüz ifadesinden şey yapıyorum. Hani ben uzman değilim. Hani böyle mimik jestlerden şey değil de yüz ifadesinden o kadar gerçekçi, içten bir şekilde söylüyor ki bunu. Hani <laughs> tabii hani ya ilk şeyi düşünmüştüm.
Hades'e benziyor. <laughs> Nefret ediyorum.
Hani böyle acaba laf mı çakıyor, gönderme mi falan yapıyor. Yani öyle bir şey düşünüyorum. Yok bayağı <laughs> hani ciddi ciddi.
Ciddi ciddi dövüyor yani. <laughs>
Hani seçiyormuş bir de. Hani doktor.
Neyi seçiyormuş onu bilmiyorum ben.
Hani doktor seçiyormuş, doktor demiyormuş.
Ha ona dövebileceği doktorların bu.
Evet. Tabii. Neyse.
Bilmiyorum yani.
Neyse, evet.
Aynen.
Evet, bugün böyle şey oldu.
Ama mesela ya insanların işte başka ülkeye gitme isteği de biraz böyle şeylerden geliyor. Mesela e, Green Card başvuru sonuçları açıklanmaya başlayacak bugün. Yanlış.
Bugün mü açıklanıyor?
Ya beşi ya altısıydı yanlış hatırlamıyorsam.
beş, altı, tam bugünlerde.
Aynen.
Arkadaşlar Green Card'a Card, Card, <laughs> Green Card'a başvuran e, varsa e, bol şans.
Card. <laughs>
Umarım iste, çıkar yani.
Evet yani um, umarım çıkar.
Yani başvurduysanız demek ki istiyorsunuz. <laughs> O zaman çıksın yani.
Siz başvurdunuz mu?
Ben başvurdum.
Ben başvurmadım.
Siz başvurdunuz mu?
Ben de başvurmadım.
Hadi ya.
Evet.
Orada nasıl oluyor? Ee, kaç kişi alıyorlar? Hani yüzdesel bir şey mi bu?
Abi hiç bilmiyorum. Yok, tamamen loteri. E, loto sistemi.
Hayır, hayır, şey yani hayır, yüzdesel bir şey mi, net bir şey mi var?
Ama kaç kişi kontenjan bölgeye göre mi ayrılıyor falan?
Hani beş bin kişi alıyoruz mu yoksa katılanlardan yüzde beşini mi? Hani öyle bir şey mi?
İnan bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Sadece bildiğim şey şu. Çıksa hayatım kurtulacakmış gibi bir his var içimde.
Ya ben ona da katılmıyorum da. Yani onu, onu, onu bilemezsin.
Evet yani.
Yani
Ama işte Türkiye'de olunca
özellikle Amerika için söylüyorum. Hani öyle muazzam bir kalite, yaşam kalitesi olan bir ülke olduğunu düşünmüyorum en azından.
mesela
Bizi kıskanıyorlar diyebilir miyiz?
Amerika bizi çekemiyor mu?
Çekemiyor.
Türkiye'nin varlığından haberdar olmadığı için hani adamlar kendi dünyasında yaşıyor. Hani Türkiye adı bil-, bilmiyorum.
ya bilmiyor ki aynen Orta Doğu'da bir ülke galiba falan diyorlar.
Bilmiyor oğlum, bilmiyor. Adam komşu ülkesini bilmiyor.
Aynen.
Türkiye'yi mi bilecek yani?
Aynen.
Normal vatandaştan bahsediyorum.
Peki bir şey soracağım. Green Card'ın ismi sizce nereden geliyor?
Evet ya, bunu biliyorsan aydınlat bak. Bunu hep merak etmişimdir ya.
Evet <laughs> biliyorum, biliyorum. Bu çok basit bir açıklaması var abi. Normalde e, oturma izni falan diye geçiyor şeyde.
Yeşili seviyorlar. <laughs>
Ama rengi yeşil olduğu için verilen kartın Green Card diye geçiyormuş.
Ha, rengi bayağı yeşil yani.
Bildiğin gerçekten yeşil bir, hani Schengen vizelerinde böyle üstü yeşildir ya. Öyle bir yeşili var şeyin, kartın.
O kadar inanasım gelmedi ki ama.
<laughs> Gerçekten öyle.
Evet yani bunu
Ama şeyim de yok, hani bir dayanağım da yok. Sana inanmak zorunda hissediyorum şu an.
kesin, kesinlikle hiçbir dayanağım yok. Yani doğru da olabilir ama çok da mantıklı da gelmedi yani.
Ama mesela bir şey daha saçma. Mesela Grönland'a niye Grönland diyorlar abi? Yeşil yer, yeşil bölge.
Gron olmuyor mu? Öyle yazınca öyle mi olurmuş? Kendilerinde yeşil demek mi Gron?
Yani o o Danimar Danca işte. Danimarka'nın ya Grönland.
Tamam.
Onlar Grönland diyor Danimarkalılar.
Tamam.
Grön yeşil demek.
Yeşil demek mi?
Evet.
Oğlum İstanbul'da da Yeşilköy var.
Yeşil. Ama yeşil yok.
Doğru. Olacak.
Oğlum ya olacak bu kadar deyince o kadın röportajı sokak işte az önce bahsettiğimiz kadının röportajı izleyince aklıma o geldi. Levent Kırca çünkü bunun, bunun skeçlerini yapardı.
Evet, evet abi net.
Kesin kesin yapardı ya.
Aynen, aynen.
Kesin yapardı, anladın mı? Hani doktor, şimdi oyuncuların adını unuttum hani şey olmasın da hani orada ince uzun boylu bir tane adam var.
Evet, evet.
Abi düşünün o geldi gözünün önüne abi. Doktor onu dövüyor, anladın mı?
Evet, tam olarak o.
Eskiden bunlar şey yapılabiliyordu. Şu an sokak röportajlarıyla işte topluma bakın bu kötü bir örnek, bu iyi bir örnekti aslında.
Evet. Artık öyle gösteriyor.
Artık artık böyle yani insanlara bu durum sokak röportajları oluyor.
Abi çok kötü ya.
Abi ben de yeşilden maviye geçmek istiyorum.
Evet,
Ee, dün akşam Napoli Futbol Kulübü şampiyon oldu.
evet.
otuz küsür sene aradan sonra. Ve işin ilginç tarafı, bu tür tesadüfleri ben çok seviyorum. Maradona seksen altı Dünya Kupası'nda Arjantin'i Dünya Kupası'nı kaldırıyor.
Hı hı.
Bir sene sonra da Napoli'de Napoli şampiyon oluyor ve o Napoli'nin en son şampiyonluğuydu. Şimdi Napoli dün şampiyon oldu.
Hı hı hı.
Geçen sene de Arjantin <laughs> şampiyon olmuştu yine uzun bir seneden sonra ilk defa.
Evet.
Ve Maradona'nın diğer e, kulübü de Boca Juniors'ta şampiyon olarak Maradona'yı Öyle rahat mı uyuttu seni, ne denir o?
Şampiyon oldu. Evet. Peki bir şey sorabilir miyim hocam?
İlginç bir tesadüf olmuş ya.
Acaba bütün bahtsızlık Maradona'daydı da Maradona ölünce bunlar bir rahata kavuştu gibi yorumlayamaz mıyız?
Ha, orada bir şey mi, e, büyü mü kilitlenmiş?
Ma- Ya galiba galiba yani.
Hani seksen altı seksen yedide bir şey oldu. O son öyle kaldı.
Maradona yaşadığı sürece kimse başarılı olamayacak. Öldü adam, hepsi şampiyon oldu bir anda.
Vallahi tanımıyorum Maradona'yı yakından, öyle bir enerjisi var mı bilmiyorum da bakalım şimdi. Oğlum birçok insan hani ölüyor, bilemedim şu anda.
Evet.
<laughs> Bilemedim.
<laughs>
Yani Maradona'dan değildir diye düşünüyorum ama e, izlemeyen varsa o internette Napoli'nin şehrinin dün akşamki bir kutlaması var abi. Havai fişekler şehrin falan.
Hı.
Bütün şehir şey diyor. E, ünlü bir söz varmış hatta. E, yarın sabah kalktığımda yine borcum olacak ama bu gece kral benim.
Oo, çok güzel söz.
O yüzden onlar için çok mutluyum.
Evet.
Bizim için de güzel bir gün olsun diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere efendim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.